Çünkü artık o klasikleşen yıllık sigorta ürünlerinde para ödemektense e, belli bir aşamada ödemek daha mantıklı geliyor. Örnek veriyorum. İşte bir haftalık tatile gidiyorsunuz. E, ama tatil süresi boyunca ev bomboş, eve hırsız mı girecek, işte yangın mı çıkacak, komşudan aşağıya su mu akacak? Bir tam bir muamma. Sadece bu süreyi kapsayan bir konut sigortası alabilirsiniz. Ama normalinde
Sadece bir haftalık konut sigortası.
bir haftalık alabilirsiniz ama konut sigortasını biliyorsunuz yıllık almanız gerekiyor. Yüksek rakamlar ödemeniz gerekiyor. Ama siz sadece ihtiyacınız olduğu anda ihtiyacınız olan ürünleri satın alabilirsiniz. O yüzden şu an Türkiye'de de bu mikro sigorta artık insanlara yavaş yavaş bir yerde değmeye başladı. Yani şu an işte birçok e, A V M'deki elektronik mağazalara gittiğinizde size kasada bu ürünleri sunuyor. Şu an birçok e-ticaret sitesine girdiğinizde karşınıza ek hizmetlerle ilgili bu ürünler çıkıyor. O yüzden önümüzdeki dönemde oldukça biz de umutluyuz. Hatta bizim şöyle bir e, fikrimiz vardı bir ara. E, normalde işte arabanın her tarafını sigortalıyorsunuz. Ama ben sadece arabanın ön tamponunu sigortalamak istiyorum. Yani bu bizim şeyimiz ya da aracın lastiğini sigortalamak istiyorum. Ama bu benim özgürlük alanım olması lazım.